Herkese merhaba arkadaşlar. Litecoin ile beraber e, sizinle bir analiz içerisinde, içerisinde bulunacağım. Şimdi Litecoin'de e, bir fiyat düşüşü gerçekleşti. E, ayın başından bu yana Litecoin'in kazançları çoğu e, yatırımcılar için uzun vadede ve kısa vadede değişkenlikler ve yükselirken bir andaki düşüş gerçekten de hiç beklenmiyordu. Şimdi özellikle e, Litecoin'deki destek ve direnç noktalarımız nereler? Destek ve direnç noktalarımızı belirlerken ne gibi yerlere dikkat etmeliyiz? Şimdi özellikle arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum. Yaklaşık üç Ocak itibariyle iki bin yirmi bir tarihinden itibaren buradaki yükselen trend çizgimizdeki bulunan şu bölgede bir kırılma meydana gelerek yaklaşık olarak yüz elli dört dolar seviyelerinden yaklaşık olarak yüz seksen dört dolar seviyelerine kadar e, yükseldi ve bu yükselişle beraber e, zaten e, bu seviyelerdeki yüz seksen dört dolar, yüz seksen beş dolar seviyelerindeki direncimizi kıramadı. E, kıramadığından dolayı da geri döndü. Şimdi burada geri döndükten sonra şu bölgede elden çıkartmak en mantıklısıydı. Çünkü bu bölgede elden çıkardıktan sonra alttaki trend çizgimizin de altına geçerek yüz elli bir destek noktamız olan destek noktamızın da altına geçerek desteğimizi dirence çevirerek tekrardan aşağı doğru bir yönlü bir işlem gerçekleştirdi. Bu formasyonla beraber şu anda da çizdiğim gibi bu sarı çizgiyle gö-, görüldüğü gibi buradaki çizgimiz bizim yükselen trend çizgimiz. Yaklaşık olarak yüz altmış beş dolar seviyelerine kadar çıktı. Bu bölgede tekrardan direnç noktamızdan geri döndü aşağı doğru. Şu anda bu seviyelerdeydi. Şu seviyelerden tekrardan aşağı doğru düştü. yüz kırk seviyelerine kadar düştü. Fakat bugün itibariyle genelde yüz otuz ve yüz elli dolar seviyeleri arasında değişkenlik gösteriyordu. Şimdi Litecoin'in mevcut direncinin üzerine çıkmak için mücadele ederken satıcılar işte bu fiyat yüz otuz dolar seviyelerine kadar düştü. yüz otuz ile yüz elli dolar seviyeleri arasında geçiyordu. Şimdi parabolik sarda da ve, e, bu M A C D'de de bakacağız zaten birazdan. E, şimdi yaklaşık olarak yüzde on üzerinde bir değer kaybetti. Bu değer kaybetmesinin ardından Litecoin'de ne gibi, e, işlemler bizi bekliyor? Ne gibi yatırımlar yapabiliyoruz? Bunları, e, sizinle beraber, e, burada hep beraber inceleyeceğiz. Çok uzun bir video olmayacak. Özellikle bu video sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız sayfama abone olmayı unutmayınız. E, Twitter hesabımdan da KriptoTeknoX hesabından da beni takip edebilirsiniz. Bu yeşil çizgiyle gösterdiğim çizginin altına düşerse zaten bu devam edip düşecek arkadaşlar. Bunun göstergesi. Fakat burada görüldüğü gibi yüz altmış beş dolar seviyelerindeyken destek noktamız olan yüz elli bir dolar seviyelerinin altına düştü. Düştükten sonra zaten buradaki destek noktamız olan yüz kırk bir seviyelerindeyken tekrardan değdi ve sıçramaya geçti. Şimdi buradan sattık. Hala düşüyor. Her destek noktamızı delerek aşağı yönde bir işlem gerçekleştiriyor Litecoin. Devam etti, devam etti, devam etti. Burada bir stop emri koydu kendisine. Tekrardan yükseldi. Direnç çizgimizi, destek olan çizgimiz dirence döndü aşağı doğru giderken. Artık bu bizim direnç çizgimiz oldu. Direnç çizgimiz, direnç çizgimizi de kırarak bu bölgede alım işlemi gerçekleştirdik ve yukarı yönlü bir işlem gerçekleşti. yüz elli dolar seviyelerine kadar yükseldi. Tekrardan direnç çizgimiz olan bu seviyeden aşağı doğru indi ve bu bölgede elden çıkartmak en mantıklısıydı. Bu böl pardon. Aşağı doğru indi ve destek noktamız olan yüz kırk dolar seviyelerindeyken destek noktamızı kırdı ve bu, bu seviyede elden çıkartmak en doğru işlem olacaktı bizim için. Burada karımızı zaten görüyoruz. Buradan aldık, buradan satmış, buradan satmış gibi oluyoruz. Bu bölgeden de satabiliriz arkadaşlar. Döndükten itibaren hemen satma gibi ihtimalimiz var. Az önce pardon dedim ama bu bölgede de satabiliriz. Burası da bizim ikinci bir ihtimalimiz. Ama en garanti yerimiz burası. O yüzden ben az önce pardon dedim. Tekrardan devam ederek aşağı yönde bir işlem gerçekleşti. Zaten destek noktamız olan yüz yirmi dört yüz yirmi beş dolar seviyelerine kadar gelmedi. Tekrardan yükselişe devam etti. Ve buradan tekrardan bizim direnç noktamız olan yüz kırk bir dolar seviyelerinin üzerine geçtikten sonra buradan tekrardan al işlemi yaptık ve devam etti, devam etti. Aynı şekilde bunları sürekli aynı şekilde yapıp sizin kafanızı yormak istemiyorum. O yüzden destek ve destek ve direnç noktalarımızın ne kadar önemli olduğunu e, sizlere buradan yani tekrardan bildirmek istiyorum. Çünkü bu destek ve direnç noktalarımızın nasıl geldiğini, ne, nerelerden geldiğini ve bu destek ve direnç noktalarımız bizim alım ve satım işlemlerimizde bizlere ön bilgi olarak zaten bunları zaten söylüyor. Ve biz de bunlara göre hareket ettiğimizde zaten çok doğru yatırımlar elde edebiliyoruz. Tekrardan devam ettim. Şurası çok önemliydi. Buradan geri döndü. Buradan geri dönmeseydi zaten şu anda tekrardan yüz seksen beş seviyelerine kadar çıkardı. Direnç noktamız da yüz seksen beş olurdu. Buradan aşağı doğru indi. Şu anda burada ve şu, ara, şu anda elimizde var. Olmayan arkadaşlarda da aldığını varsayarsak bu yaklaşık bir haftalık bir analizim oluyor. Kısa vadede bir analizim oluyor. E, belirli doğrultular e, seviyesinde zaten e, ben bunun uzun vadeli olarak da videosunu çekeceğim hemen akabinde arkasından. Yarın akşam da onu çekmeyi düşünüyorum, atmayı düşünüyorum. Bugün bir haftalık bir analiz yapalım. Bir bakalım neler olacak. Bu yükselen trend çizgisi doğrultusunda devam edecek. Şu iki bölge, şu iki, iki sarı çizgi ve yeşil çizgi arasında devam edecek, gidecek. Bir de burada bir kırmızı var. E bu kırmızı ile bunun arasındaki fark ne? Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Bir Litecoin aldığımızda beşe katlanıyordu. Burada bir Litecoin aldığımda üçe katlanıyor. Biraz daha yatay doğrultuda devam edeceğini gösteriyor. Yani bunun sinyallerini veriyor bu formasyon. Şimdi özellikle buradaki bizim direnç noktamız yüz elli dolar. yüz elli doların üzerine çıkarsa şu bölgelerde yükselmeye devam edecek. Ama şurası çok kritik arkadaşlar, şurası. Tam bu nokta. Bu nokta. Bu noktada yirmi bir Ocak akşam yarın saat on gibi yüz kırk dolar seviyesinin altına düşerse yüz otuz dokuzdan falan satın arkadaşlar. Ben olsam öyle yaparım. Ben de öyle yapacağım zaten. E, bu bölgelerde satmak en mantıklısı olacaktır. Neden? Çünkü yönümüz aşağı doğru olacak artık. Düşecek. Ya da bu seviyelerde geçecek. Geçecek. E tekrardan alırız yani, bu yukarı doğru çıktığında tekrardan alırız. Şimdi unutmayalım, yüz kırk dolar bizim destek noktamız. yüz elli de bizim direnç noktamız. Ben inanıyorum ki şu yönde işlem gösterecek ve bizim de e, direnç noktamız yüz altmış altı olacak. Destek noktamız da yüz elli bir olacak. Şimdi buradan bir parabolik sarı bir açalım. Bir bakalım hemen. Bakalım bize ne gösterecek. Ne gibi bir işlem işine bizi sokacak, davet edecek. Yatırımlarımızı ne yönde yapacağımızı, bunları ne gibi değerlendir ne gibi değerlendirmede bulunacağımızı, kar ve zararımızı nasıl kontrol edebileceğimizi, M A C D'mizi de indirelim ve bakalım. Arkadaşlar şuradaki bizim mavi, şu M A C D'deki mavi bizim ee, alt sinyalleri veriyor. Bu mavi kırmızının üzerinde olması gerekiyor. Ben bunu hemen rengini bir değiştireyim. Yeşil yapayım. Evet. Bu bölgede de kafanız karışmasın. Bunu da kırmızı yapayım. Üst limiti kırmızı yapalım. Alt limiti de yeşil yapalım.
Parabolik sardaki çizgimizi de beyaz yapsak daha mantıklı. Evet. Şimdi bize gösterdiği şu. Şu anda alabilirsin. Fakat kritik nokta. Bakın şu anda alabilirsin. Fakat kritik nokta. Neden kritik nokta? Hemen bakalım. Yeşil kırmızının altında düşüyordu. Alma diyordu. Ama yeşilin hemen ucuna bakabilirsek şöyle yukarı doğru bir işlem işlem içerisinde. Yani bize diyor ki kritik ama yani yüzde seksen alabilirsin. Dönmüş yani. Ucu dönmüş, yukarı doğru çıkacak. E, peki tamam, eğer öyleyse parabolik sarımız ne diyor? Bu nokta noktayı ben stili değiştirmek istiyorum. Çizgi yapalım direkt. Evet. Yukarıda fakat yukarıda ama e, alta geçebileceğini söylüyor. Yani şu anda alsak en mantıklısı. Çünkü bizim destek noktamız belli, direnç noktamız belli. İkinci bir e, buradaki direnç noktamız desteğe döndüğünden hemen akabinde bizim destek noktamız yüz elli dolar, direnç noktamız yüz altmış altı, yüz altmış altı desteğe dönerse yüz altmış altı destek, yani direnç noktamız desteğe dönerse destek noktamız yüz altmış altı, direnç noktamız yüz seksen beş dolar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.